Bebeklerin göz sağlığı, onların dünyayı keşfetme biçimini doğrudan etkiler. İlk göz muayenesi, şüpheli bir durum varsa hemen, yoksa en geç iki yaşından sonra yapılmalıdır. Bu, potansiyel göz problemlerinin erken teşhis edilmesi için kritik bir adımdır. Bebeklerde miyop, hipermetrop, astigmat gibi görme kusurları, göz kayması, gözyaşı kanalı tıkanıklığı, göz tembelliği, göz tansiyonu ve katarakt gibi çeşitli göz problemleri görülebilir. Bu problemler bazen doğuştan olabilir ya da sonradan gelişebilir. Göz muayenesi sırasında göz bebeği genişletilerek ve özel cihazlar kullanılarak bebeğin göz bölümleri incelenir. Yeni doğan bir bebeğin muayenesi yetişkinlere göre daha zor olabilir ve çok küçük bebeklerde sedasyon yöntemi tercih edilebilir. Erken doğan bebeklerde ve ailede görme problemleri öyküsü olanlarda göz hastalıklarının erken teşhisi hayati önem taşır. Bebeğiniz göz kontağı kurmuyor, odaklanamıyor, gözlerinde şekil veya renk değişikliği varsa, ışıktan rahatsızlık duyuyor, gözlerini kısarak veya bir gözünü kapatarak bakıyorsa, televizyona veya renkli nesnelere ilgi göstermiyorsa, eline aldığı nesneleri gözüne çok yaklaştırıyorsa, gözlerini sık kaşıyor veya sık kırpıyorsa, gözlerinde sulanma varsa mutlaka bir göz doktoruna başvurmalısınız.